İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım bir İkizler Burcu'na bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün on sekiz Ocak Perşembe günü iki bin yirmi dört. Şöyle fincanınızı açtım. Şöyle fincanınızın içini görün. Yüz yüze geliyorsunuz. Yüz yüze konuşacaksınız. Ortadan engeller kalkacak. İyisiyle kötüsüyle ne istediğinizi ayrılsanız bile yüz yüze konuşacaksınız. Nedenini de söyleyerek, arkanızı dönüp giderek değil, yüzü, yüzüne karşı hatalarını söyleyerek ayrılacaksınız. Ayrılıyorsanız da, barışıyorsanız da e, bir şekilde e, burada bir şeyler olacak. Karşı karşıya geliyorsunuz. Bir kol saati gibi bir şey çıkmış. Birine mi alıyorsunuz? Size mi geliyor? Bir kol saati çıkmış. Arkanızdan iş çevrildiğini sonradan sonradan duyuyorsunuz siz. Çok çabuk böyle inanıyorsunuz bazı şeylere. Sonra da çok büyük bir hayal kırıklıklarına uğruyor, uğruyor, uğruyorsunuz. Sizi elinin tersiyle birisi itiyor. Yani burada böyle e, bunu anlam veremiyorsunuz. Ne yapmışım ben diye. Bakın. Elinin, elinin tersiyle ya siz birini itiyorsunuz ya, si, o, ya da o sizi itiyor. Çok büyük bir güç sahibi olacaksınız siz maddi yönden. Çok şanslı olacaksınız. Biri bıktırmış sizi, ya arkadaşınız ya komşunuz ya da birisi. Siz böyle çok fazla sık görüşmeyi sevmeyen bir, bir yapınız var, huyunuz var ama e, üstünüze üstünüze geliyorlar sanki. Siz de bu işin cılkın çıkacağını biliyorsunuz aslında. Geri çekilmek istiyorsunuz. Çok fazla aslında çevreniz var ama hep mesafelisiniz. Yani saygı çerçevesinde. Yani her gün her gün her gün her gün görüşmek istemiyorsunuz. Elinizin tersiyle de ittiğiniz bir şeyler var. Bir kolye ucu gibi bir şey mi alıyorsunuz? Birine mi vereceksiniz? Kendinize mi alacaksınız? Bir kolye ucu çıkmış. Birilerini misafir edeceksiniz evinizde. Yaptıklarınıza anlam veremeyen birileri var. Belki dostça bir şeyler yapıyorsunuz ama hayretle bakıyorlar sadece. Beşli vakit sizin için çok uğurlu gelecek aslında. Muhteşem bir kavuşma olacak sizin için. Bakın. Bu sessiz bekleyişin arkasından muhteşem bir kavuşma olacak.
Fırtına gibi gelmek isteyen bir bayan var size doğru. Bile bile her şeyi kabul eden biri. Sanki bu bir yerlerde hakkınız kalmış ama bu hakkınızı alacaksınız siz. Mücadeleniz o yönde. Yani gecikmeli olacak ama o para sizi bulacak. Bir paranız büyüyecek sizin. <clears throat> Biriktirdiğiniz bir para umduğunuzdan fazla olarak geri dönecek size. Sizin isminiz hep bir yerde geçiyor, konuşuluyorsunuz ama daha sonuca varılmış bir şeyler yok. Hanenizde çok büyük bir huzursuzluklar var sizin. Her ne kadar da böyle iyi davransanız bir çalkantı devam ediyor. Sizden kaynaklanan bir şey değil bu. Bunların e, bir de şurada bunların hepsi mi aynı olur diyorsunuz sanki. Bir kere e, belki bir şeyleri gördünüz, yaşadınız, ayrıldınız. Hep karşınıza aynı kişiler e, sanki yüzler değişiyor, aynı kişiler çıkıyor. Arkanızdan iş çeviren ya veya bir başkalarıyla görüşen, aynı onun gibi birilerine hep karşılaşmışsınız şu birkaç yılda. Çok sadık birini bulamamışsınız açıkçası. Sabrederseniz bulacaksınız. Bir bayandan bir teklif var. Kendi kendine böyle sanki bir telefonunu verecek, bir görüşelim diyecek. Kafanızda bir dünya soru işaretleri. Bu soru işaretleri aydınlığa doğru ilerliyor. <clears throat> Aydınlığa çıkacak. Başarılarınız ardı ardına gelecek. Sizin gözünüz birinde. Engeli olan birinde. Artık yani bir şeylerin olmasını istiyorsunuz ve e, bir bağlantı kurup ya da ağzından o baklayı çıkarttırmak istiyorsunuz. Ama o sabır istiyor sizden. Sabretmeniz gerekecek. Orada onca sabretmişsiniz. beş altı aydan, beş aydan, dört aydan bir şey olmaz. Yapacak bir şeyim yok deyip oturacaksınız, sabredeceksiniz. Artık kimse için çırpınmama kararı vermişsiniz. Biraz daha kendinizi düşünüyorsunuz.
Birisi sizin güveninizi sarsmış. Kendi kendinize bir iş yeri açmayı düşünüyorsunuz siz. Ama e, yani bunun devamını da getirebilecek misiniz? Ondan korkuyorsunuz. Yani öyle bir iş yeri açıp da e, beklemek çok zor. Sabahtan akşama kadar, hele hele gecesi de varsa, e, gece de beklenecekse o çok zor. Bütün özel hayatınız, gezmeleriniz, her şey bitiyor. Büyük bir önünüzde bir fabrika gibi bir yer var. Buraya doğru bakıyorsunuz. Başka bir yerden de bir şirket gibi bir yerden de bir haber bekliyorsunuz. Hangisi önce olursa ona yöneleceksiniz şimdilik. İnatla imzalar atmayan biri var. Belki mal mülk imzası bu. Belki de farklı bir imza ama inatla imzayı atmayan biri var. Hisleriniz sizi yanıltmayacak. Hayatınızı güzelleştireceksiniz siz. Yani beyninizi başka bir yere odaklayacaksınız. Sizi sıkan meseleden öyle çıkacaksınız. Yani hep oraya çok fazla yoğunlaştığınız için o sizi sıkmış. Baş başa sanki bir yemek yiyeceksiniz gibi bir yerden bir teklif var. Özgürlüğü çok seven bir bayan var burada. Yani kısıtlandığı anda sanki böyle dünyası başına yıkılmış gibi oluyor. Yani özgürce yıllarca yaşamış, istediği yere gelip istediği yere gidip e, yiyip içen bir kişi ama gidemezsin, edemezsin diye önüne yasaklar konulduğu zaman böyle bir gerilme yaşıyor bu kişi. Erkek erkeğe bir yola çıkacaksınız. Önemli bir konuşmalar olacak, yola çıkacaksınız. Bir de bir tane bir bayanı arayacaksınız siz. Ya birini barıştırmak için ya da onu da götürmek için bir yere. Bu akrabanız da olabilir, her kimse. Bir şeylerinde yenileme planınız var. Birkaç bir şeyinizi yenileyeceksiniz siz. Hayatınızda eskiyen her ne varsa yenileyeceğiniz bir şeyler de var. Birinden kendinizi kurtardığınıza çok sevineceksiniz. Bu arkadaş olur, akraba olur ya da ne bileyim eş olur, sevgili olur ama birinden kendinizi kurtardığınıza çok sevineceksiniz.
Bir bayanın arkasından çok ağlamış bir erkek çıktı. Terk edildikten sonra çok ağlamış sanki. Sanki yeni bir kişiye aşık olacaksınız siz. Yeni aşk başlangıçları var. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.